Arkadaşlar merhaba, ben Berat Hoca. Bugün Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu testlerin ikinci kısmı ile birlikteyiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuzda demiş ki birinci cümlede deyim aktarması vardır. Deyim aktarması neydi arkadaşlar? Belli bir kelimenin farklı bir deyimler yerine kullanılması demekti. Mesela acı bir çığlık. Bunun gibi bir şey arıyorum. Mesela kadife ses, yani görme ile dokunmanın bir arada kullanıldığı. Kışların sert geçmesi, o zaman bu olabilir deyim aktarması olarak. Evet, kışların sert geçmesi geçer. Kışların sert geçmesini eledim. 2. Yan anlamda kullanılan bir sözcük. Malinka Dağları'nın güney etekleri, güney etekleri, güney etek, dağların etekleri demek yan anlam demek. Yan anlam dediğine göre bunu da geçtim. Üçüncü cümlede deyime yer verilmiştir. Ne demiş? O yakada Goriçka Sarıgöl kar tutmazdı. Kar tutmak, kar tutmamak bir deyim olarak kullanılmış. O zaman bunu da geçtim. Dördüncü cümlede birden fazla gerçek anlamlı sözcük vardır. Her yıl Ekim başında oralarda kiraladıkları kışlık otlaklar, bir otlak, inmek, sürü, baş, bunların hepsi gerçek anlamlı. O zaman Denizli'yi de eledim. Cevabı ne çıkar? Edirne çıkmış olur. İkinci soruma geldim. İkinci sorumda hangi unsurlar bulunmamıştır, yer verilmemiştir diyor. Bir tane parçamız var. Parça uzun uza diye bir parça. Serin karanlıkta uzun zaman nefesimi tuttum dediğine göre bir kere bu nedir? Ben merkezidir. 5 gitti. 5. şıkkı elemiş oldum arkadaşlar. Sessizlik vardı, derin bir koyu bir sessizlik. Yalnız arabada 2-3 yağmur damlası düşüyordu. Arada bir yağmur damlası düşüyor. Bir duyabiliyorum, görebiliyorum, hissedebiliyorum. O zaman farklı duygular da gitti. Saçaklardan birinin altında dizlerim karnıma çekti, pardösümü gömülmüş duruyorum. Raylar sakin, çelik şeritleri uzanmış, yağmurdan cilalı pırıl pırıl, ışıklar elektrik direklerinin ucunda titrek kımıltılarla uzaklara kadar gidiyorlar. Ara sıra bir düdük sesi, alaca bir buhar. Ya bu kadar çevre betimlemesi olmaz. Çevre betimlemesini de atladım. Anlatma yöntemimle ben bunları betimleyerek anlatıyorum. Bu da gitti o zaman. Şimdi cevap olarak ne kaldı? Gösterme yöntemi. Gösterme yönteminde ne olması lazım? Böyle inceden inceye arkadaşlar, inceden inceye ayrıntısıyla video sana bunu anlatmam lazım benim. Onu yapmadığım için cevabım ne olacak? Ceyhan olmuş olacak. Üçüncü soruma geldim. Üçüncü sorumda bu hikayenin teması aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Sadece kemanımı vermedim. Yıllar sonra yeğenime armağan ettim. O da öğrenmemiş. Doğru dürüst evlerinin bir duvarına asmış. Ben zaten hiç beceremedim. Hiçbir şey. İç yangını anılar yaratmaktan başka. Burada bir küskünlüğüm yok benim bak. Kendimle ilgili bir durum var. Başkasıyla ilgili bir durumum yok. Yoksullukla alakam yok. Parasızlıkla ilgili hiçbir şey söylemedi. Ayrılık belki olabilir. Ayrılık olabilir. Çünkü kemanımdan ayrılmış değil mi? Hastalık yok işin içinde, eledim. Ama hüzün mü ayrılık mı derseniz içimde bir hüzün var benim arkadaşlar. O zaman ayrılık kelimesi biraz daha geri planda kalır. Ana temam ne olmuş olur? Hüzün olmuş olur.
Dördüncü soruma geldim. Şimdi dördüncü sorumda benim Adalet Ağaoğlu ile ilgili bir sorum var. Bir kaportacı Adalet Ağaoğlu'nun kahramanı arasında gidip gelen bir durum var. Söylenemez diyor. Bir kere gidip gelme ve karşılıklı bir durum varsa çatışma içerir bu. Geçtim kafadan. Diyaloglarda karakterlerin kişiliklerinin özelliklerini yansıtılmıştır diyaloglarda bakalım. Kaportacı boşuna çaba dedi. Boya boya hepsi süsü için. İlkin şaşırdı. Onun kasa yapımındaki yorgunluğunu şuradaki selin sularla giderdiğini, içini dışını ovup yıkadığını sanmıştı. Derken ürktü. Yüzüne bakmadı onun. Direndi. Karanfillerden birini kulak ardından çekip resimli tahtanın başına kondurdu. Birinde henüz tomurcukta olanı gönlünden çıkarttı, alt yana kondurdu. Beriki kıs kıs gülüyordu. O başını hiç kaldırmıyordu. Coşkusu yırtılır diye ürküyordu. Eldeymiş, coşkuya yama vurulmaz. Dedesinin sözüydü. Kaportacı bir başka gelişinde iş mi bu senin yaptığın dedi. İş mi bu senin yaptığın diye söylediğinde kötü mü boyuyorum? Kuğularım çirkin mi? Kuşlar ölü mü? Yine başını kaldırmamış. Şimdi kaportacıyla arasında bir diyalog oluşmuş. Bu da karşılıklı zıt karakterlere geçiyor. Tamam, bu doğru. Peki bu duyguları yansıtırken işte yüzünü kaldırmadı, konsantrasyonu bozuluyordu, kulağındakini koydu oraya, içinden bunu hissetti derken tanrısal bakış açısı var mı? Var. Ruh tahlili tanrısal bakış açısıyla yapılır. Bu da doğru. Peki hangi zamanda geçmiş kardeşim? Bana bir zaman söylemiş mi? Bugün, yarın, şu bu diye zaman söylemediği için cevabım ne olmuş olacak? Hangi zamanda geçti olmuş olacak? Yani cevabımız Denizli olmuş olacak. Beşinci sorumuz küçürek hikayeden bahsetmiş. Peki küçürek hikayemiz neydi bizim? Küçürek hikayemiz bizim en fazla 150 kelimeden oluşan hikaye demek. Ve küçürek hikayede şu da var arkadaşım. Küçürek hikaye yazarken imgeli bir anlatış yapmam lazım. Belki ileride de çıkar soru, yakalarız oradan. Şimdi bu küçürek hikaye için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bir şey sorabilir miyim? Zaman zaman sizin de içinizde hafiflemek, düşselliğin perdahından geçmek fakat yine de çok ağırdan alarak geçmek. Sonra yavaşça ve süzülerek dünyamıza sil baştan inmek isteği hiç uyanır mı? Bu bana uyanıyor. O zaman bu benim iç dünyamla alakalı bir şey. İç yaşamı önemsemeye yönelik telkin içermektedir. Bu olabilir. Çabucak tarafından çekip bir yerlere gitmek. Ey kalbim yine mi yine mi? Bir şeyleri yakıp yıkmak. Bu tamam, içsel bir duygu. İç duygularımı anlatıyorum. Cevabı ne olacak? Adana olmuş olacak. Altıncı soru çok değişik bir soru arkadaşlar. Bize aşağıda bazı resimler vermiş. Bu resimleri yorumlamamızı istiyor. Yukarıdaki parçaya uygun resmi bulmamızı istiyor. Mesela başlayalım. A resmi bana ne anlatıyor? A resmi bir özgürlükten. Kuşlar gidiyor böyle. Özgürlük. Şunu farklı bir kalemle yazayım.
Bir özgürlük hissettiriyor bana. Özgürlük yazdım buraya, tamam mı? Özgürlük benim için. B'de ise bir şeye engel olmama var. Engel olmama, imkan verme var. Bak imkan verme, imkan verme, engel olmama. Neden engel olmama diyorum? Çünkü eğer engel olmamak, eğer o ağaçların önünü kapatsalardı, böyle balkonların arasından göndermeselerdi arkadaşlar, o ağaç yıkılacaktı. Engel olmuyor, fırsat veriyor, koruyor, aynı zamanda korumak da diyebilirim. Korumak. Bu resimde yorumlamam bu. C şıkkındaki resmimde böyle iç içe geçmiş bir aile var. Yoksulluk diyebilirim, birliktelik diyebilirim. Bence yoksulluk herhalde bu. Yoksulluk. Yoksulluk dedim buna da. Tamam mı? C'ye de yoksulluk dedim. Denizli'ye geldim. Denizli'de sandalye engelli bir arkadaşımız var. Yürüyen sandalyede engelli bir arkadaşımız ve çalışıyor, azim ediyor. Ben de burada bir azim ve kararlılık var. Azim, yorumlamam bu. Edirne'de ise kuşta bir ot var. Hani bunu buğday dersem eğer berekettir. Bereket diyebilirim. Ama zeytin dalı dersem barış demem lazım. Barış diyebilirim. Hani barış yapılır. Şimdi yorumladım bunlar. Peki parçaya dönüyorum. Parçada hangisi resme uygun olacak? Yanmış ormandan geçtim. Kapkara kömürleşmiş ağaçlar, yanmış otlar, çalılar, ısırganlar. Tüm börtü böcek yanmış. Kaplumbağalar, tosbağalar, kertenkeleler, yılanlar yanmış. Kelebekler bile. Toprak öylesine sıcak ki üstüne basılmıyor. Kayalar cehennem kayası. Yakınımdaki dostum bilmem biliyor musun diyor. Böyle yangınlardan sonra eğer yağmurlar bol ve düzenli yağarsa bambaşka bir orman oluşur. Yani ağaçlar, yepyeni bitkiler. Harika. Ağaçlar ve yepyeni bitkiler oluşacağına göre o zaman bu imkan verme, engel olmamak diyebilir miyim? Diyebilirim. Şu anda B resmime çok yakınım. Ne kadar sürer bu? Havaya bağlı. Ben diyeyim 20, sen de 30. Görür müyüz? Biz görmesek de çocuklarımız görür. Ormanları nasıl korumamız gerektiğini öğretmemiz gerekecek diyorum. Kendimize de diyor dostum. Üstüne basa basa kendimize de, harika. O zaman bir, kendimize öğretiyoruz ve imkan veriyoruz. İki, bunları koruyoruz. Ormanları korumak için yapıyoruz. Engel olmuyoruz. En doğal şık hangi şık? Bursa şıkkı. Yedinci sorum. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi küçürek öyküye bir örnek olarak sayılabilir? Ne demiş? İnsan yaşamından dondurulmuş kısa anlar, yaşanmışlar, küçük olaylar, anekdotlar, kurulan düşlerden biri olarak okuyucunun karşısına çıkar. Yoğun ve imgeli bir anlatımdan faydalanılarak hikayeler kurgulanır. Yoğun ve imgeli. Ben ne demiştim size anlatırken demin? İmgeli anlatım olacaktı işin içinde. Gregor odaya girmedi. Onun yerine sıkıca sürgülü çift kanatlı kapının kapalı olanına yaslandı. Olay anlatmış, geçtim. Ben burada imgeli bir anlatım arıyorum. Siz babanızın fakirliğine bakıyorsunuz. Gönlü zengin onun derken yine bir olay anlatıyor. Bunu geçtim. Sabahın ilk horozları öterken kulenin dibinden kalktılar. Bir yalın parçasını ortadan koparıcasına ellerini birbirinden ayrıldı. Yine bir olay anlattım. Geçtim.
Karşılığını bulduğu tüm aşkların yansımalarını kolaylıkla aklından çıkarırken hiçbir karşılık bulamadığı tek aşkının ömrü boyunca aklından bir an bile çıkaramadığının ayrımına vardı. O da bu da dıdısı falan aklım karıştı. Demek ki imgeli bir anlatım var. Cevabım ne olur? Denizli olmuş olur. 8. sorumda bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. İlk önce kelimelerin bir anlamını bilmemiz gerekiyor. Minimalizm, minimalizm arkadaşlar sade, doğal demek. Anonimlik, anonim demek ne demek? Yani bilinmeyen demek. Özgünlük, benzemeyen demek. Güvenirlik, zaten güven duymak demek değil mi? Güven. Sentezcilik de sentezde karıştırmak, harman yapmak demek arkadaşlar. Aslında şurayı okumadan üstteki bana verecek bilgiyi. Geçenlerde okuduğum bir habere göre Japonya'da tek kişilik evler yapılmaya başlanmış. Bu evler gereksiz hiçbir ayrıntıyı barındırmıyor. Bir insanın sığabileceği metrekarelerde tasarlanan bu evleri düşündüğüm sırada elime aldığım bir edebiyat hikayesi, Feride Edgü'nün hikayesi geçti. Peki bu ne bu? Kar. Böyle kar hiç görmemiştim. Burada daha neler göreceksin? Neymiş göreceklerim? Kurt, köpek. Başka? İşin rast giderse bir insanoğlu. Bu kadar mı? Bu karda eğer yolunu bulabilirsen ya da o yolunu yitirmişse artık bahtına. Şaşırdım doğrusu. Demek hayatımın her alanında sade ve doğallık etkili olmaya başladı. Çünkü neden? Hiçbir şey barındırmıyordu yukarıda. Sade ve doğallığı alabilirim. 9. sorumuz bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır demiş. Eskiden beri gelir kahveye oturur, çayını içer, herkesle merhabalaşır ama mutlaka yalnız oturur. Bir gösterme yok işin içinde. İç konuşma yok. İç konuşma olsa diyalog olur. Kendi düşündüğünü söyler. Bilinç akışı olabilir. Diyalog da göremedim şu anda. Herhangi bir tırnak içinde verilen veya konuşma çizgisiyle verilen bir durum yok işin içinde. Peki. Bulmacasını mutlaka çözer. Sabit kalemi dudaklarının arasında gezdire gezdire bir Mısır tanrısı Ra hecesini bulup yerine yazana kadar bulmacayı bitirirse keyiflenir. Bir şey daha söyler. Bitiremezse suratını asıp kalkar. Burada bilinç akışı da yok. Ne olacak? Bir özetleme. Günlük o adamın günlük rutin hayatını anlatmış bana. Rutin hayatını anlatıyorsa bir özetleme yapmış demektir. Cevabım Bursa. 10. sorum. Bu parçadaki altı çizili deyimin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Nefesini ense kökünde hissederdi demek ne demek? Yakın demek arkadaşlar. Yakın. Ölüm nefes kadar yakın ensemde. Hani böyle Kurtlar Vadisi şu bu filmler var ya. İşte biz ölümü ensemiz kadar yakın hissediyoruz falan diyor böyle. Tuhaf tuhaf şeyler. İşte onun gibi nefesini ense kökünde hissetmek yani her an her şey olabilir demek. Bence kolay bir soru. Şıklardan bulabiliriz.
Hasan pusuda düşmanı beklerken her an ölebileceği düşüncesiyle ürperdi. Hiçbir şey okumayın. Her an bu deyimin anlamı bu zaten. Cevabım Adana olacak. 11. sorum, bu bilgiden hareketle aşağıdaki parçalardan hangisinin sosyal bir gerçekliği yansıttığı söylenebilir? Eserler oluşturulduğu dönemin izlerini taşır. Sanatçı yaşadığı dönemin sosyal ve siyasal olaylarını, kültürünü, inançlarını, sanat zevkini doğrudan veya dolaylı olarak eserlerine yansıtır. Sosyal bir olay, siyasi bir olay arıyorum. Peki mesela sosyal olay ne olabilir? Günlük kullanılan şeyler olabilir arkadaşlar. İnsanların mesela Sultanahmet At Meydanı'nda toplanması olabilir eski devirde. Tulumbacılar olabilir, sucular olabilir. Hani böyle sosyal bir olay arıyorum. İstasyonlar birer kapalı kutudur. İçlerinden çok şey vardır bilinmez. Orada herkes bir şeyler bırakır gider. Orada bir devir kapanır. Burada ne var artık? Bir kültür var, bir sosyal durum var. Devrin kapandığından bahsediyor. Muhtemelen cevabım Adana çıkacak benim. Ama diğerlerine kısaca bir bakıyorum hızlıca. Kışın bile yapraklarını dökmeyen ağaçların arasında gömülmüş evlerin önünden geçiyorlardı. Burada bir olay anlatılmış, sosyal bir durum değil. Pencere gitti, perde aralandı, betimleme yapmış, geçtim. Evlerine giden sokağa sapmış, adamların öylesine açmıştı ki neredeyse yuvarlanacaktı. Burada da bir olay anlatılmış, geçtim. Ama ağlıyordu kadın, kendini kapmış koyu vermişti. Zaman zaman az ilerisinde kafa kafaya çok önemli bir şeyler konuşan, daha çok da tartışan 3 kıza bakıyordu. Burada da bir olay anlatılmış, geçtim. Benim için sosyal olan durum vardı. Sosyal olan durumda nerede var? Adana'da var. Cevabım Adana. 12. sorumuzda bu parçada hikayedeki temel çatışma aşağıdakilerden hangisidir? Kadir Çiçek fırlayıp kahveye gitti. Gece çok geç döndü. Konuyu açtırmadı bir daha. Okulu bırakıp kendisine destek olmak için işe girmeye kalkan. Kendisine destek olmak. O zaman bir para konusu var işin içinde. Kardeşi Hasan'la konuşmadı. Evin kereste borcunu, kesinlikle para var. O zaman fakirlik ve zenginlik alabilirim bunu. Ona değil Kemal'e yazdırdı. Üçüncü gün memleketlisi Avni'den biraz daha borç para istemek için borç, fakirlik ve zenginlik arkadaşlar. Temamız 12 Bursa. 13. sorumuz, bu parçada alt çizili ifadelerden hangisi deyim aktarması yapılmıştır? Deyim aktarması sorusunu görmüştük zaten. Kadife ses, hemen böyle yazalım. Kadife ses olur mu kardeşim, kadife ses? Yani kadife elle dokunulduğu zaman hissedilebilen bir madde, sesse kulakla. Bunların ikisini bir söyleyemem veya acı bir çığlık diyelim. Şimdi çığlık kulakla duyulan bir şey ama acı tatmakla alakalı bir şey. Bunlar olmaz. Bunlar olursa deyim aktarması olur. Birden fırladı. Başının üstünden geçen karaltıyla büzülüp küçülüverdi olduğu yerde. Anlayınca açtı gözlerini. Yolunu şaşırıp içeri düşmüş bir güvercin yine. Duvarlara çarpıp duruyordu kendini. İkinci güvercindi bu. İçeri düşmüşse o zaman bir şey sıkıntı yok. Burada normal olarak söylemiş. Deyimi kullanmış. Mecaz anlamlı. Daha tedirgin, daha umutsuz bir güvercin. Umutsuz bir güvercin demiş. Hani burada hiçbir şey yok zaten. Kendini duvardan duvara vuruyordu. Etli dolgun bir sesle. Şimdi nasıl bir sesmiş? Etli dolgun bir ses. Etli ve dolgun olması neyle olur arkadaşlar? Tenle, yani dokunmakla hissedersin. Veya böyle görmekle olur değil mi? Görmekle olur. Ama sesle bunu bir araya getirmek ne olur? Sesle kulakla olmuş olur. İkisini bir araya getirdiğinde deyim aktarması olmuş olur. Yani cevabımız Ceyhan.
14. sorumuz, bu parçada ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir diyor arkadaşlar. O sıra gelin bacı uyandı. Dikkatle şırıltıyı dinledi. Yüzü gergin ve korkmayı bekleyerek. Şimdi korkmayı bekleyerek dediğine göre bir şey açıklayacağım. O zaman buraya ne koyabilirim ben? 2 nokta koyabilirim. Nur diye seslendi. Nur diye seslendiğine göre Nur'dan sonra bir seslenme edası olduğu için virgül koymam lazım. Sesi dalgacıklar halinde helezonlar yapar, yuvarlanır. Yapar, yuvarlanır. Bunların arasında ne olması lazım? Bir noktalı virgül olması lazım. Çünkü sesin bir yapması bir yuvarlanması kategorize etmeyle alakalı noktalı virgül koydum. Nur gelin bekleyerek ve hiç uyanmamış gibi bir sesle ne var bacı diye sorar. Buraya da soru işareti koyuyorum çünkü diye büyük harfle başlamış. Bunların hepsini yakaladım. Şık hangisi? Edirne'de arkadaşlar. Cevabım E. 15. soru, aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Barka Reis Akdenizoğlu 80'lik bir denizciydi. Kader onu İç Anadolu'da Çorum'a atıp bağlamıştı. İç Anadolu böyle yazılır, Çorum böyle yazılır. Herhangi bir sıkıntım yok. 5 ayrı yazılmış. Tamam, problemim yok. Siz bir yelkenli görmediniz. Bazen yelkenler vardır. Rüzgar ileri fırlayınca yelkenliler içine atılır. Şimdi burada rüzgarda bir sıkıntımız var. Neden? Çünkü rüzgar kelimesindeki rüzgar bir isim var. Bir de rüzgar var. Yani bildiğimiz o rüzgar. O zaman bunu nasıl göstermesi lazım? Şöyle göstermesi lazım. 2'dir böyle soru soruyor. Geçen testte de vardı. Muhtemelen cevabım B. Ama bir şey dikkatimi çekti. Şöyle göz gezdirirken bir Davut amca kelimesi var. Davut amca kelimesi. Davut amca kelimesinde amca benim amcam olduğu için cümleye göre kendi amcasından bahsediyor. Eğer ailevi durumsa buradaki amca küçük harfle yazılır. Ama herkes için amca olsaydı bu, mesela mahalledeki bir amca olsaydı o zaman büyük harfle yazılırdı. Yazım yanlış alırdım. Demek ki metindeki anlama da bakmamız gerekiyor. 16. sorumuz, bu parçada numaralandırılmış ifadelerden hangisinin anlamı parantez içinde yanlış verilmiştir diyor. İl mühaberi. İl mühaberi arkadaşlar bizde hal kağıdı yani sabıka kaydı demek. Tamam mı? Orada bir şey yok, sıkıntı yok. Ben de oğlumu zabit okuluna sokacağım. Zabit okulu atlı asker okulu değil ki. Sipahi okulu eskiden atlı askerlerin okulu. Zabit okulu bizde nedir arkadaşlar? Memur okuludur. O zaman yanlış cevabım nerede var? Bursa'da var. 17. sorumuz, bu parçadan yola çıkılarak iş bulan kahramanın aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisini taşıdığı kesin olarak söylenemez. Söylenemeyeni arıyorum. Peki bakalım hemen. Alıyorlar beni. 1-2 güne kadar başlıyorum. Başhemşireye çıktım. İri yarı bir kadın sorular sordu. Daha önce çalıştın mı? Kocan ne zaman öldü? Daha önce çalıştın mı? Kocan ne zaman öldü? Kocası öldüğüne göre arkadaşlar kendisi çalışıyorsa fedakar biridir. Fedakar gitti.
Bu iş durdurak bilmez fakat marifetli olmak lazım değil. Çalışkan olmak gerek. Yatak düzeltmeyi, tükürük hokkalarını dökmeyi, ördekleri temizlemeyi, tutmayı becermek yeter. O zaman çalışkan birisi. Gittim. Belki zamanla hastaların ateşini alacak kadar başarılı olursun. Doktorlardan şuradan buradan yakınmak yok. Bir işte kalıcı olmak isteyen başta gelenlerine uyar. Yani başına gelenlere uyar demek istemiş. Uykun hafif mi? Düşün. Bir iş bulduk artık. İlk parayla bir çeki kömür alacağım. Sana da lastik çizme. İyimser mi? İyimser o zaman bu da. Belki izinli geldiğim günler sinemaya bile gideriz. Hiç belli olmaz. İşimizi yaptıktan sonra kim ne diyebilir? Çıkıp ev sahibine haber vermeliyiz. Artık akşamları yoğurt alırken sokak kapısını hızlı çarpmasın. Demek ki burada da gururu incilmiş. Gurur da gitti. O zaman cevabım ne çıkacak arkadaşım? Edirne çıkacak. 18. sorun, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cumhuriyet dönemi roman ve hikaye yazarlarından birçok türde eser vermiş bir bilim adamının romanı. Hemen gördüm. Tutunamayanlar yakaladım. Kim bu kardeşim? Tabii ki Oğuz Atay. Oğuz Atay'ı yakaladım. Tehlikeli oyunlar nokta nokta hikaye. Bir roman daha var bunun. Roman ne olacak arkadaşlar? Korkuyu beklerken diğer romanlarından farklı. Cevabım Edirne olacak. 19. sorum, bu parçada numaralandırılmış yerlere getirilen noktalama işaretleri eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Harika. Bizi bu kasabaya hangi rüzgar atmıştı? Bir soru soruyorum. Soru işareti koydum. Bir. Büyük harfle de başladığıma göre doğru yaptım. Çok kötü şartlar altında çalışıyorduk. Nokta. Burada nokta var. Soru sormuyor. Yiyecek satıcılarıyla, tren memurlarıyla bir memur. Çünkü yiyecek satıcılarıyla, tren memurlarıyla virgül, açlıkla ve sefaletle, demek ki sıralama yapmış, virgül koydum. Üçü de farklı. Açlıkla ve sefaletle uğraşmaktan sanatımızı doğru dürüst yapamıyorduk. Nokta. 2 nokta çıktı o zaman. 2 ve 4 gitti. Eledim. Her şeyden önce doğru dürüst kitabımız bile yoktu. Kitap almak için büyük şehre gidecek tren paramız bile yoktu. Bu şartlar altında bizden ne beklenebilirdi? Burada da bir soru soruyor. Soru işareti koydum. O zaman 5 ve 1 de gitti. Virgül kalan hangisi? Ceyhan doğru cevabı. 20. sorun, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım ve noktalama yanlışı yapılmamıştır? Yapılmayanı soruyor arkadaşım. Yapılmayanı arayacağım. Peki bakalım hangisinde yapılmamış? Okul koğuşunda uyurken beni kuşlar uyandırıyor. Okul koğuşunda uyurken bir kere fiilimsiden sonra, özellikle zarf fiilden sonra virgül gelmez. Bir gitti. Bugün de tembellik edeceğim galiba. Bugün de tembellik edeceğim galiba nokta. Burada bir sıkıntım yok. İki cepte. İkili şıklarım doğru demektir. O zaman şıkları 2'ye düşürdüm. Sınıfta ders anlatırken dersle ilgilenemiyorum demiş. Tamam, yüklem nokta ama 3 nokta koymuş. 3 nokta koyduğuna göre burada da bir yanlışlık var. Denizli'ye gitti. Cevabım ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. Evet, MEB'in yayınladığı testlerimiz burada bitti. İnşallah başka sorularla görüşmek üzere.